Merhabalar. Şiirimizi okuyarak başlayalım çalışmamıza. yirmi üç Nisan. Baharla geldi bayram, her tarafta şenlik var. Dal dal çiçekler açtı, donandı bütün kırlar. Çocuk cıvıltıları dağı taşı sarıyor. Kuşlar, böcekler bile bayrama katılıyor. Neşeliyiz, mutluyuz. Bugün yirmi üç Nisan. Bugün kutlu günümüz. Atatürk'ten armağan. Bugün toplandı meclis. Bugün vardı karara. Ulus egemenliği bugün doğdu yurduma. Aynı topraklarda yaşayan ortak dili, tarih ve milli duyguları olan topluluğa ulus denir. Bunun diğer bir adı millettir. Birini mutlu etmek veya kutlamak için verilen şey armağandır. Armağan hediye demek çocuklar. Belli günlerde yapılan eğlendirici gösterilere şenlik denir. Buraya da üç yazalım. Anlamını bulduğunuz sözcüklerle birer cümle kuralım diyor. Bakın şimdi burada bir tane cümlemiz var. Öğretmenimize armağan aldık şeklinde armağan kelimesini kullanabiliriz. Diğer cümlemiz ise yirmi üç Nisan şenlikleri başlıyor şeklinde şenlik kelimesini de cümle içerisinde kullanabiliriz. Harfleri karışık verilen sözcükleri örnekteki gibi bularak bulmacaya yerleştirelim. Renklerle eşleştirilmiş harfleri şifrelerdeki yerlerine yazalım ve saklı sözcüğü bulalım diyor. Burada Nisan kelimesini yazmış. Biz de aşağıdaki harflere baktığımızda burada kutlu sözcüğü yazması gerektiğini görüyoruz. Buradaki harflerle ise mutlu sözcüğünü yazabiliriz. Mutlu. Bu harflerle bugün sözcüğünü yazabiliriz. Buradaki harflerle şenlik yazacağız. Şenlik. Aşağıdaki sözcük ise armağan olmalı. Armağan ne demekti? Hediye demekti çocuklar. Bu renkli kutucuklara denk gelen harfleri yazdığımızda Atatürk sözcüğü oluşuyor. Verilen görselleri inceleyelim. yirmi üç Nisan şiiri ile ilgili olan görsellerin altındaki kutuyu sarıya boyayalım. Bu ve bu yoktu. Görselimizde bu ve bu vardı. Ee, diğer iki resimde yoktu çocuklar.
Atatürk ile aynı dönemde yaşadığımızı hayal edelim. Bizlere ulusal egemenlik ve çocuk bayramını hediye eden Atatürk'e neler söylemek istersiniz yazalım. Örnek bir yazı yazdım ben. Siz kendi düşüncelerinizi ekleyebilirsiniz. Kısmen değiştirebilirsiniz. Fikir edinebilirsiniz. Sevgili atamız, burada virgül olmalı. Bizlere ulusal egemenlik ve çocuk bayramını armağan ettiğin için teşekkür ederiz. Bu güzel ve anlamlı gün sayesinde her yirmi üç Nisan'da coşup eğleniyoruz. Kendimizi çok özel hissediyoruz. Bayram töreni metninde bazı sözcükler görsellerle ifade edilmiştir. Metni okuyalım ve örnekteki gibi yazalım. Bayram töreni. Çiğdem sabah saat sekizde kalktı. Çok heyecanlıydı. Bugün törende şiir okuyacaktı. Kırmızı etek ve beyaz gömlek giydi. Okula gitti. Okul bahçesinde sıra oldular. İstiklal Marşı'nı okudular. Bayrak gösterisi yaptılar. Çiğdem şiirini okudu, balon uçurdular. Metni okuduk. Şimdi bunun doğrusunu aşağıya yazılarla yazalım. Metnimizi bu şekilde yazıyla yazalım. yirmi üç Nisan ile ilgili bir şarkı bulalım. Bulduğumuz şarkının sözlerini yazalım. Yazımızı süsleyelim. Ben sizler için buraya örnek bir tane şarkı sözü yazdım. yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Sevinin küçükler, övünün büyükler. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram, herkese kutlu olsun. yirmi üç Nisan kutlu olsun. Daha sonra etrafını da güzelce süsleyebilirsiniz. Çünkü süslememizi istemiş. Sınıf arkadaşlarımızla gruplar oluşturalım. yirmi üç Nisan gösterisi için etkinlik önerileri düşünelim. Arkadaşlarımızın önerilerini yazalım demiş. Böyle bir etkinlik istiyor bizden. Ben örnek bir etkinlik yazdım. Bir grup oluşturduğunuzda gruptaki arkadaşlarınızın adını yazıyorsunuz. Ali'nin düşüncesini, fikrini karşısına yazıyorsunuz. Ali şiir okuma önerisinde bulunmuş olabilir. Zeynep balon patlatma, Asya yumurta taşıma oyunu, Ahmet çuval yarışı, Şirin halk oyunları gösterisi, Esra jimnastik gösterileri önerisinde bulunmuştur diye örnek bir çalışma yaptım. Siz bunu arkadaşlarınızla yapıp karşısına not alacaksınız.
yirmi üç Nisan kutlamalarında her şube için bir kıyafet rengi belirlenmiştir. Görselleri inceleyelim. Kıyafetlerine göre öğrencilerin hangi şubede olduklarını söyleyelim. bir A mavi, bir B yeşil, bir C turuncu renkle giyineceklermiş. Elif bir A sınıfında o halde. Kaan bir C, Taner bir B sınıfında çünkü yeşil giyinmiş. Şenay bir C'de, Zehra bir B, Tarık bir A sınıfında olmalı, giydiği kıyafetlere göre karar veriyoruz. Bu kısım bitti çocuklar. Bir sonraki çalışmada öğrendim, anladım, pekiştiriyorum çalışmasını yapacağız.